Selamünaleyküm. Şimdi bağlantı esnasında olabilecek senaryolara dair video yazdırayım. Bu şekilde de öğrenmiş olursun inşallah. Repetier host açık. Anakartımız burada. U S B, U S B ile herhangi bir U S B girişine bağladık. Bilgisayarımızda tıkılık sesi geldi. Sonra bağlanmayı deniyoruz. Evet, hata verdi. Neden? Çünkü burada curamız açık. Curamızı kapatalım. Daha sonra mesela burada diyor com yedi. Nereye bağlı olduğunu öğrenmek için de aygıt yöneticisine geliriz. Aygıt yöneticisi. Bizde bir aygıt yöneticisi var mıymış? Varmış. Evet. Şurada bağlantı noktalarına bastığımız zaman evet, com yedide bir cihazımız bağlı. Burada birkaç cihaz gözüküyorsa eğer biz şunu çıkarttığımızda evet, com yedimiz gidiyorsa tekrar bakalım. Hmm, zaten tek o olduğu için burada o cihazlar kalktı. Evet. Burada birkaç tane com yazdığın yazarsa onu çıkardığımızda hangisi kayboluyorsa o bizim cihazın bağlantı noktasıdır. Daha sonra buraya geldik. com yedi, com yedi, evet doğrudur, bağlanmışız. Şurada işte bağlantı hızımız şu. com yedimiz burada. Sonra uygula. Uygulayalım. Tamam. Sonra tekrar bağlanalım. Tamam, şu anda manuel kontrol şeyi açıldı. Şuradan yazıcı, yazıcı, yazıcı bilgisi. Evet, burada makinamızın bilgileri gözüktü. Demek ki biz bağlanmışız. Sonra şuradan yapılandırma, EPROM ayarları kapalı gözüküyor. Hmm. O zaman arkadaş bir taraftan yaz, bir taraftan da şey yap. Yazıcı ayarları tamam. Şunu yirmi beş bin yapalım. Uygula. Tamam. Tekrar bir bakalım. EPROM gelmiş mi? EPROM gelmemiş. Bağlantıyı kopartalım. Tekrar bağlanalım. Yazıcı, yazıcı bilgisi gelmiş. Yapılandırma, EPROM ve burada. Anlıyorsun. Olabilecek senaryolar bunlar. Namaz beni bekliyor. Hayırlı sabahlar.